Bir avuç emperyalist maşası ile devletimiz arasında süregelen bir mücadele aslında bu olay. Hep karşılaştırılan bir kavram var. Kürt kardeşlerimiz sadece DEM'den ve PKK'dan ibaret değildir. Böyle bir tanımlama, Kürt sorunu var diyen hastalıklı, zihniyetli düşünce aslında bu ülke üzerindeki hain planların ortaya attığı yalan bir slogan ve söylemdir. Hiç şüphesiz ki terörden en büyük acıyı yaşayan Kürt ve Türk analarıdır aslında. Terörden kaynaklı acıları çözmek isteyen devlet aklına şunu söylüyoruz. Şehit ve gazi ailelerinin olmadığı hiçbir arayış asla başarıya ulaşamaz. Biz bedel ödeyenler o masada olmadığımız sürece tüm iyi niyetli çalışmalar topal ördek olmaya mecbur ve mahkumdur. Yine devlet aklına şunu söylemek istiyoruz. Ülkemizin huzuru, barışı ve kalkınması adına yapacağınız terörsüz Türkiye çalışmanızı baltalamak isteyen iç ve dış hainlere, kirli hesaplarına bizler alet edemeyecekler. Biz buna alet olmayacağız. Hiçbir hainin, hiçbir alçağın bu süreci baltalamasına biz alet olmayacağız, bizi alet edemeyecekler. Çünkü bu konuda en büyük bedeli bizler ödedik, ödemeye de devam ediyoruz. Bizim en büyük arzumuz ülke topraklarından terörün bir an önce silinmesi, dağılmasıdır. Bu konuda bedel ödemekse bedel ödemeye biz yine hazırız. Çünkü biz bu vatan toprakları için canımızı, kanımızı, evlatlarımızı, uzuvlarımızı, hayallerimizi teslim ettik. Hayallerimizi verdik. Bundan sonra da tüm malımızda, canımızda, bedenimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne helaldir ve her zaman da feda etmeye hazırız.